Evet arkadaşlar, elma budaması yapacağız inşallah. Öğrendiğimiz kadarıyla. İlk önce şöyle bir analiz edelim. Şu alt dalı almak lazım. Şu birbirine çatışanları. Bak mesela. Bak şu dalı almak lazım. Dur bakalım. Buyurun. Şimdi ilk önce şunu alacağız. Şu dalı almamız lazım. Şu Bismillah. Evet. Kapılar temiz olacak. Şöyle. Ondan sonra ma şey nerede? Heh, makas. Ay. Şimdi mesela şunu alalım. Şunu alalım. Ondan sonra şu içe doğru şunu alalım. Bu ne? Bunu bu taraftan yan gidiyor. Mesela bu buna karışmış. Şunları, şunu mu alalım acaba? Şunu alalım. Ya da şunu. Heh, şunu alalım. Heh. Evet. Şu içini boşaltmamız lazım işte böyle. Şunları alıyoruz.
Hayır, şey yapın bari.
Tamam. Ahmet hocam oluyor mu? Böyle bir şey yapmaya çalışıyorum. Şimdi bu tarafı böyle düzelttik. Şimdi mesela bu birbirine girmiş. Şunu şu taraftan alabiliriz değil mi hocam? Onu şununla alalım. Bunu böyle alalım, o girmesin birbirine. Ya da koca ağacı almayalım da sadece şu bölüm mü alsak? Bu böyle gidiyor. Böyle birbirine girecek. Bunu burada almamız lazım.
Böyle gitti. Heh, şunu alalım. Tamam. Hocam bu taraf açıldı. Heh, şunlar kalsın böyle. Gitsin. Böyle bu tarafı da açarsam Allah'ın izniyle güzel olacak sanki. Himmetinizle Ahmet hocam, öpüyorum ellerinizden. Allah'a emanet olun. Kapat.